Herkese merhabalar, ben Berk İlter. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün her YouTuber'ın yaptığı gibi benim de soru cevap videom geldi. Şimdi geçelim. Evet, sizlerden gerçekten çok şaşırdım. İnanılmaz bir soru geldi. Bir sürü soru. Onların arasından ben de yaklaşık 50'ye yakın soru seçtim. Şimdi iki video halinde bu soruları cevaplayacağım. Başlayalım. Evet, sorulara başlıyoruz ve soruları soran isim bile ünlü. Yaklaşık 80 bin takipçinin altında ünlü kabul etmiyorum zaten kanalıma. <laughs> O yüzden şimdi Gülşah soruları soracak bana. Ne haber Gülşah?
Beni özledin mi Berk?
Hayır. <laughs> Devam edelim, ilk soruyla başlıyoruz.
Doğum günün ne zaman?
Evet, doğum günüm zaten bu soru klasik. 12 Kasım 1999. Burcum Akrep, yükselenimi bilmiyorum ama saat 12'de doğdum. Onu çok merak eden hesaplayabilir. Hangi 12? Gündüz 12? <laughs> Diğer tarafta da annem var zaten. <laughs> Hayat felsefem ilk önce orada da son günümde de yaptığım konuşmada dediğim gibi pozitif kalabilmek her şartta. Bu en değerli şey. Yarışma ortamında bile, orada elendiğimde bile pozitif kalmak benim için çok değerliydi. Çünkü hayat felsefenin en önemli taşı da bu diyebiliriz. Pozitif olup bu hayatı güzelce yaşayabilmek. Teşekkürler. Alkış. <laughs> Evet, bu soruyu zaten özellikle seçtim. Çok güzel bir soru.
Ben de hiç anlamadım.
Hiç şaşırmadım Gülşah. <laughs> Mutluluk para olsaydı mesleğim yine aşçılık olurdu. Ki şu yönden de bakmak gerekiyor. Zaten herkes mutlu olduğu mesleği seçmeli ve onun için çalışmalı. Ben de mutlu olduğum mesleği seçtim ve onun için eğitim aldım ve kariyerimi ona göre planlıyorum. Mutlu olmak ve mutlu olduğun işte çalışmak zaten hayatınızın %90'ı işte geçtiğine göre çok değerli bir şey. Şimdi anladın mı?
Yok. <laughs> Ama bununla ilgili Mevlana'nın bir sözü var.
Söyle.
Eğer sevdiğiniz işi yapıyorsanız hayat boyu çalışmamışsınız demek.
Bütün MasterChef böyle geçti zaten. <laughs>
Hep bu sözlerle. <laughs>
MasterChef böyle geçti. Her bölümde bir özlü söz. <laughs> Hayatımda dönüm noktası, iş kariyer olarak diyorum bunu. Birkaç tane oldu. Benim için en önemlisi ilk lisede okurken Fransa'ya gittiğim stajımdı. Bu benim ilk dönüm noktam diyebilirim. Hayatım ondan sonra çok farklı yerlere geldi. İkincisi ise İsviçre'de üniversiteye gittiğim gün. Çünkü kader mi denir artık buna, ne denir bilmiyorum. İki yerli yere gitme ihtimalim vardı. Bir Fransa Le Cordon Bleu, bir de İsviçre'de gittiğim BHMS. BHMS'e ben son ana kadar gidemiyordum. Hatta Le Cordon Bleu mülakatına da girdim Skype'ta. Ama son gün vizem çıktı ve gidebildim. Bu bir şans. Bu da benim ikinci dönüm noktam. Orada yapmış olduğum stajlar falan benim hayatımı değiştirdi.
Çok zor bir duyguydu. Gerçekten eğer kendinize güvenmiyorsanız yapmamanız gereken bir şey. Çünkü ben 16 yaşıma girdiğimde gitmiştim ilk Fransa'ya staj tecrübesi olarak. Bu inanılmaz zordu. Neden? Çünkü orada staj yapmak zaten zor. Günde 12 saatten fazla çalışıyorsun. Ayrıyeten bir de Fransa'da ben bir köyde yaşamıştım. Bir köy sıfır sosyal hayat. Sen arkadaşlarından ayrılıp gidiyorsun. Daha ailenle birlikte yaşadığım dönem ailemle ayrılıyorum. Bu benim için çok zordu ve de çok sıkıntılıydı diyebilirim. Sonra üniversite için yurt dışına gittim. O dönem de açıkçası çok kolay değildi. Ama tabii ki 16 yaşıma nazaran daha bir olgunlaşmıştım. Sonuç olarak zordu ama bu bana inanılmaz şeyler katmadı değil tabii ki benim hayatımı yurt dışındaki tecrübelerim oluşturuyor diyebilirim.
Daha güçlü bir insan olmana da etkisi bence büyük.
Yani şu an ben MasterChef'e katılıp çıktıysam kesinlikle yurt dışında aldığım eğitim sayesinde diyebilirim. Yurt dışında işte Fransa'da 3 ay, 4 ay kadar çalıştım. Sonra İsviçre'de bir tane dağ otelinde çalıştım. O dağ otelinde benim en büyük sancılı zamanım diyebilirim. Orada da 6 ay kadar çalıştım. Sonra Cenevre'de de bir 6 aylık stajım oldu. Toplam hesaplayabiliriz. 15 ay yapıyor. Bir de evet, seyircilerin yoğun baskısı üzerine bunu söylüyorum. Okulda da okudum. <laughs> Yani sonuçta 2,5 yıl falan. Yarışmaya katılmaya şöyle karar verdim. Ben burada YouTube çekimlerime başlamıştım. YouTube çekimlerimi yaparken bir tane konuk aldım. Ve konuğumun bana şöyle bir tavsiyesi oldu. Sen neden MasterChef'e katılmıyorsun? Ben bunu zaten o günden sonra MasterChef'in fragmanları falan böyle oynamaya başladığında çok soru gelmişti. Ben bu arada çok geç başvuru yaptım. O fragmanlar işte çok gündemdeyken herkes bana MasterChef'e katıl, MasterChef'e gitsene çok güzel olur senin için. Böyle herkesin fikriyle, beni öne itmesiyle <laughs> gittiğim bir şey oldu. Sonra mülakat, işte daha doğrusu sonra videolu bir burada YouTube'umu çekmeden önce bir tane trailer yaptık. Onu gönderdik. Sonra o kabul edildi. Acun Medya'ya çağrıldım. Oradan öyle öyle sonuç olarak ikinci hafta <laughs> elendim. O konuk benim ilk yemeğimi yaptığım yemekteki konuğum. O videoyu şuradan izleyebilirsiniz. Öğreniyorum ben bu işi. Gaye Donaydı. Bu soruyu biliyorsunuz zaten şeyde de cevapladım. En son final konuşmamda. İlk önce şuydu, Türk mutfağını açıkçası o kadar bilmiyorum. Bu konuda kendimi geliştirmem gerekiyor. İlk sebep buydu. Türk mutfağımı orada kendimi geliştireceğimi düşünüyordum. İkincisi ise dediğim gibi YouTube'a başlamıştım. Bir kitle edinmek istiyordum. Adımı duyurulmasını istiyordum. Yemeklerimin görülmesini istiyordum. İkinci sebep de bu. Daha çok kendimi tanıtmak ve Türk mutfağını orada öğrenebilmek.
MasterChef'te en özel an benim ilk günüm. Çünkü ilk çıktığım yemek Mehmet Şef'le o önlük alma muhabbeti benim için çok özeldi. En sonunda da öyle bir veda yapmışlar ki ben de kendime duygulandım. Hem o görüntüyü koymuşlar, hem benim çıkarkenki videomu koymuşlar.
Ben de ağladım.
Güzeldi. En özel an o diyebilirim. Kesinlikle demiyorum. İyi ki MasterChef'e katılmışım diyorum aksine. Zaten keşke lafını sevmediğimi beni izlediyseniz görmüşsünüzdür. Keşke çok kötü bir laf. Bunu hayatımızdan çıkarıyoruz. Pozitif olmaya devam. MasterChef'te yaparken en zorlandığım yemek Danilo Şef'in tabağıydı. 7 farklı türde bir yemek yapman gerekiyordu. Ve de inanılmaz kısa bir süredeydi. Buradan şefim izliyorsa ona da selam olsun. Kendisi de 40 dakikada o yemeği <laughs> tam anlamıyla çıkaracağını düşünmüyorum yani. <laughs> Çok zordu çünkü o sürede o tabağı çıkarmak. 7 farklı teknikte tütsülüyorsun, blanş ediyorsun, üstüne bir tane parmesan sos yapıyorsun falan filan. Kafamız uçmuştu o gün. O tabağı o kadar bile çıkarmak benim için bir yetenekti ki onu da Gülşah kazandı.
Evet. <laughs> Burada gururlanıyorum ben yaptım diye.
Yani o gün de çok izledik, gördük Gülşah mı Berk mi? <laughs> O tartışmalar çok oldu ama Gülşah hak etmişti. Çünkü benim karidesim yuvarlak değildi. Bu büyük bir yanlış. Yaparken en mutlu olduğum yemek hamburger. Bu çok net. Çünkü ama tabii ekmeğini de kendin yapman gerekiyor. O kıymayı da kendin yapman gerekiyor. Bu emeği verdikten sonra inanılmaz güzel bir hamburger. Zaten hamburger sevmeyen çok az kişi vardır. Herhalde bir veganlar, vejeteryanlar falan. Onun dışında inanılmaz güzel bir şey ve yapması da ayrıyetten keyifli. Hem hamurla uğraşıyorsun, hem köfteyle, hem soslar, hem marullar falan filan derken seviyoruz. Şu an çalıştığım bir yer yok. Hayatımı sadece YouTube'a ve de kamera karşısında olmaya adadım diyebilirim. Böyle de devam etmeyi düşünüyorum. Şimdi açıkçası şöyle, MasterChef'te sevmediğim bir yarışmacı yok, var diyemem. Ama ayrıyetten özel olarak sevdiğim insanlar var. Birisi yanımda burada işte Gülşah. Diğerleri de yarışmaya devam ediyor haliyle. Ebru, Tanya, Uğur, o da arkadaşım. Bizim böyle ufak, zaten bir ufak gruplaşmalar oluyordu. Bizim de böyle bir grubumuz vardı diyebilirim. O grup çok kısa sürede dağıldı. Ama bu süreden sonra, yani yarışma bittikten sonra da görüşmeye devam edeceğiz. Çok güzel insanlar tanıdım. Erken elendiğimi ben de düşünüyorum şahsen. İkinci haftadan gittim.
Birinci olmalıydım.
Şimdi şöyle düşündüm. İlk elendiğim anki hissi size söylüyorum. Dedim, uf, elendik. Daha yarışmada böyle <laughs> böyle insanlar var. Şimdi ben mi elenecektim? Bu benim için biraz üzüntü kaynağı olmadı değil. Ama kendimi yaklaşık 30 saniyede toparladım. <laughs> Çok büyük bir sıkıntı olmadı.
Pozitif olduk. <laughs> Sonuçta adımız pozitife çıkacak. Yani tamam pozitif olalım da o kadar da değil. Orada biraz üzülmeliydim sanki. İşte erken elendiğimi düşünüyorum. Daha yapacak çok yemeğim, çok güzel kendimi gösterebilirdim. Daha beni tam anlamıyla tanımıyorsunuz. Şu yönden seviniyorum. Girmekteki benim en büyük korkum MasterChef'e şuydu aslında. Adım MasterChef Berk olarak kalacaktı bir süre sonra. Böyle olmadı. Hala bir Berk İlter olarak hayatıma devam edeceğim. Beni böyle tanıyacaksınız. Seveceksiniz. Seviyorsanız takip edeceksiniz. O yüzden bu konuda mutluyum.
Tabaklarını buradan görecekler.
Aşağıya altyazı geç, sesi duyulmadı. Tabaklarını burada geçecekler. <laughs>
Tabaklarını burada görecekler.
Şimdi yarışmadan elenmeyi hak etmek zaten bu hak hukuk meselesi değil. Sen orada ne kadar iyi aşçı olursan ol, oraya şefler gelip onlar yemek yapsa da o tabağa bakıyor sadece. Benim oradaki et seçimim yanlışmış. Şeflerin takdiri. Ondan sonra pilavım düştü. <laughs> Pişmemiş. Bunlar mutfakta olan hatalar ve orada da şeflerin dediği çok doğru bir laf var. Sen son tabağına kadar şefsin. Yani ben orada güzel bir pilav yapsaydım, ben şuna inanıyorum ki onlar benim devam etmemem için hiçbir gerekçe sunmazdı. Çünkü ben sevildiğimi düşünüyorum bu kısa sürede. O yüzden hak hukuk meselesi değil, yapma yapamama meselesi. Bu da gerçekten şans büyük oranda. Şansa ben bu kadar inanmıyordum yani. Ama yarışmada gördük ki şans büyük bir etkenmiş hayatımızda.
Bir de bazen insanın basireti bağlanıyor. Bence öyle bir şeydi yani. O anlık bir şeydi.
Aynen. O perde pilavını çevirirken mesela böyle mi çevrilir oğlum, senin yaşına veriyoruz diyorlar.
Yapamayacağın bir yemek değildi yani.
Onun yaşla alakası yok mesela.
Güzel çeviriyor.
Çünkü ben sonra yağlı kağıda çevirdim. Mesela onu şefler bana demişti, yağlı kağıda çevirin daha iyi olur. Ben öyle yaptım, tık orada pilavım düştü. Yani <laughs> yer çekiminle alakalı bir şey bu. <laughs> Ben bir şey yapamam ona artık. O yüzden gerçekten orada da dedim her işte bir hayır vardır. Bu soru inanılmaz gelmiş. En çok sorulan sorular arasında. Eray'a kızgın değilim. Ya sus ya, benim soru cevabım, sen de yap, <laughs> seninkini de. Eray'a neden kızgın değilim? Çünkü ben orada her yarışmacı arkadaşım da bunu söyleyeceğine eminim. Güçlü bir rakip olarak onların rakibiydim, yani güçlü biriydim. Onların da benim adımı söylemesi %100 doğal. Eray'a şu yüzden kızabilirsiniz. Açıklaması yanlıştı. Açıklaması yanlış olduğu için zaten bu kadar tepki geldi ona da. Yani yoksa kimse Eray dese ki canım sıkıldı seni yazıyorum. Okey. Ama eğer sen diyorsun ki ben seni Gülşah'a elemen için oraya yolluyorum. Bu biraz ucundan kıytırma, kaytarma, kıytırma ne?
Kaytar.
Kaytarmadır yani. O yüzden Eray'a kızgın değilim ama orada yanlış konuştuğunu düşünüyorum. Nokta.
Elendikten sonra ne kadar üzüldün? Kaç saniye?
<laughs> Biraz önce de dediğim gibi 30 saniye üzüldüm. Şöyle bir şey var. Ya üzgünlüğüm devam etmedi değil, etti. Yani yarışmada olamadığım için şu an yarışmayı izliyorum, ben orada yokum diyorum. Bu beni üzüyor mu? Üzüyor. Ama oradaki üzgünlüğüm şöyle geçti. Dedim bu benim son konuşmam. <laughs> Yutkundum. <laughs> Bu benim son konuşmam. Adam gibi konuşup adam gibi veda edeyim. Düşüncelerimi de orada zikredeyim ve ayrılayım dedim. O yüzden üzgünlüğüm orada duraksadı diyeyim. Ondan sonra üzülmedim mi? Her işte bir hayır vardır dedim. Yani üzüldük ama hayat devam ediyor. Belki daha iyi olacak. Buradan benim YouTube sayfam daha çok büyüyecek. Benim için bir avantaj olacak açıkçası. Zaten herkes oraya katılan herkes neden katılıyor? Adını duyurmak için. Gelecekte hayatına şekil vermek için orada. Hedefler bunlar yani. Benim de hedefim buydu. Ve böyle de devam edecek. Eğer ben bu başarıyı ikinci haftada gönüllere taht kurmak biraz absürt ama yani insanlar beni sevdiyse ikinci haftadan bu benim için yeterli bir sonuç.
MasterChef'in bu kısa sürede sana bir şeyler kattığını düşünüyor musun?
Gerçekten düşünüyorum MasterChef bana şu 2 haftalık süreçte yani masterclasslar olsun olmasın çok büyük şeyler kattı. Hem yemek anlamında, Türk mutfağı anlamında kattı. Ayrıyeten kamera karşısında nasıl olunur, nasıl durmalısın, nasıl konuşmalısın, ne ses tonuyla konuşmalısın. Evet, bunların dersi verilmiyor ama bir süre sonra sen oradaki insanlarla durarak, konuşarak bunları öğreniyorsun. Bu da sana televizyon anlamında büyük bir şey katıyor. O yüzden iyi ki katılmışım.
MasterChef'e geri dönecek misin? Dadadadam.
Evet, işte beklenen soru.
<laughs> Herkesin merak ettiği soru.
Dıt dıt dıt. <laughs> Biraz gerilim müzik koysana. Ama gülüp geçme. <laughs> Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Bunu buradan açıklıyorum, bana çok kızacaklar. Belki fikirleri de değişebilir. Bilmiyorum. Ama evet, yarışmada <laughs> güzel vakitlerim geçti ama katılmıyorum. <laughs> Çünkü henüz bana gelen bir şey yok. Katılsam güzel olur mu? Olur. Bana uyar. Ama bir daha beni çağıracaklarını düşünüyor muyum? O kadar da düşünmüyorum. Çünkü 14'e kalan bir yarışmacı elendiği için daha önce böyle bir şey olmadı. Olursa da ilk olur. Bakalım, göreceğiz. Bekliyoruz. Ama henüz bana gelen bir şey yok. Ben de sizin gibi aynı düşüncede bekliyorum. O çıkan haberlerde benden farklı bir şey bilmiyorsa yalan haber. Son soru.
Son soru, evet.
En azından bu videodaki soru, son soru. Çünkü diğer videoda devam edeceğiz. Çünkü yarım saat beni izleyeceğinizi tek hamlede düşünmedim ve bunu ikiye bölmeye karar verdim.
Bu kadar tahammül edemez.
Beyin çalıştı. <laughs> Evet, son soruyu bekliyorum.
Hazır mısın?
Çok hazırım.
MasterChef All Star teklifi gelse katılır mısın?
Soru da çok gelmiş. Bir daha TV8 ekranlarında MasterChef programı adı altında sizler karşısında olmak beni açıkçası mutlu eder. O yüzden evet isterim. Gelir mi? İkinci haftadan elendiğim için gelmeyebilir. Ama şu 2 hafta içerisinde gösterdiğim yemeklere bakılırsa, özgeçmişime de bakılırsa gelebilir. Umarım gelir. Bunu ancak 2 yıl sonra görebiliriz. Umarım. Sorular beni çok mutlu etti. İnanılmaz bir ilgi var. Ben elendikten sonra özellikle gelen mesajlar inanılmaz. Yani programı izledim. Gerçekten çok duygusal bir veda olmuş. Evet, annem ağladı yanımda. Benim gözlerim doldu. Kendime. Yani bu hayatımda hiçbir zaman yaşayamayacağım bir şey sanırım. Ve inanılmaz destek mesajları geldi. Onun için öncelikle herkese teşekkür ederim. Eğer şöyle bir soru şu an gündemdeyse Berk bir daha katılacak mı? Sadece bu benim yaptıklarım değil, sizin bana olan sevginiz sayesinde olan bir şey. O yüzden bu beni aşırı onore etti. O yüzden tekrardan teşekkür ediyorum. Bir 23 soru falan da sizlerle beraber olacağız. O yüzden diğerini de izleyebilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.